Üçlü granit tava seti, toplam 210 lira. İlk yardım çantası, 199 lira. 5 parça ahşap kare banyo seti, 140 lira JPG. Temassız ateş ölçer, 115 lira fiyatı. Beşli döküm muffin kalıbı, 80 lira fiyatı. Çam sürahi, 21 lira. Açelya saksı, 12 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf, 270 lira. Altılı yastık seti, toplam 240 lira. Üçlü askılı ve pamuklu uzun atlet, toplam 120 lira. Fitness eldiveni, 89 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Siyah kadın ayakkabısı, 399 lira. Singer dikiş makinesi, 3 yıl garantili, 1650 lira. İkili çok amaçlı dolap, 170 lira. Dik kaşıklık, 20 lira fiyatı. Masaüstü kitap okuma standı, 80 lira fiyatı. Döküm baton kek kalıbı, 80 lira. Seramik saksıda sukulent, 25 lira. Dekoratif yan sehpa, 380 lira fiyatı. 4 adet siyah ayaklı metal tabure, 300 lira fiyatı. Patates dilimleyici, 9 lira 75 kuruş. Onlu ayakkabı rampası, 40 lira fiyatı. Üçlü çerezlik ve reçellik tabaklar, 12,5 lira. Mermer desenli emaye demlik, 150 lira fiyatı. Tek kişilik ekonomik yorgan, 199 lira. Baharat değirmeni, 150 lira. 9 bölmeli çekmece içi kaşıklık, 30 lira fiyat. Çiğ yünlü kışlık panduf, 49 lira. Dörtlü silikon iç yastık, toplam 30 lira. Beşli ahşap kapaklı seramik kahvaltılık, 60 lira fiyatı. İkili kahve fincan takımı, 250 lira fiyatı. Mini saksıda sukulent, 11 lira. Mini saksıda sukulent, 11 lira. İkili kesme tahtası, 60 lira fiyatı. Bambu standlı ve papatya modelli porselen kahvaltılık, 85 lira. İkili mini sosluk, 22 lira. Emsan 6 parça bıçak seti, 115 lira fiyatı. Arzum markasına ait buharlı ütü, 2 yıl garantili, 480 lira. Emsan 7 parça baharatlık, 100 lira. İkili kesme tahtası, toplam 70 lira. Çift taraflı tombik tencere, 26 santim boyutunda, 80 lira. Üçlü granit sahan seti, 210 lira. El ve omuz çantası, 200 lira fiyatı.
Dik kaşıklık, 40 lira fiyatı. Yarım fermuarlı polar üst erkek, 149 lira. 12 adet Unity, toplam 75 lira. Kare yapışkanlı tuvalet kağıtlı, 20 lira. Süt kahve köpürtücü, 60 lira. 10 gözlü düzenleyici, 11 lira. Porselen bitki çayı demliği, 150 lira fiyatı. Çı masası, 210 lira. El örgü iplikleri, tanesi 12 lira. Çı masası, 275 lira fiyatı. Pomponlu bere, 39 lira. Seramik dörtlü mutfak seti, toplam 130 lira fiyatı. Çelik tava, 24 santim boyutunda, 140 lira. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. Saksıda mini yapay orkide, 140 lira. Metal ocak üstü, granit kaplama el tostu, 250 lira. Ahşap adam masa lambası, 115 lira. Sinbo su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 185 lira. Standlı 3 katlı çiçeklik, 80 lira. Telefon standı çerez kasesi, tanesi 50 lira. Singer el dikiş makinesi, 90 lira fiyatı. İkili kesme tahtası, toplam 70 lira. Emaye kase, 5 parça set, 120 lira. 5 raflı ahşap çok amaçlı dolap, 210 lira fiyatı. Silikon pişirme kabı, hava fritözü kabı, 90 lira. Dekoratif yan sehpa, 380 lira fiyatı. Küre çaydanlık, 300 lira. Tefal derin tencere, 24 santim boyutunda, 140 lira. Tezgah üstü bölmeli kaşık, bıçak standı, 90 lira. Saksılık, 80 lira. Döküm saç tava, 34 santim boyutunda, 199 lira. Tek kişilik yorgan ve yastık seti, 315 lira fiyatı. Çam yadanlık, 50 lira. Polosmart yüz temizleme seti, 119 lira fiyatı. Onlu çanta organizer, 22 lira. Plastik saksıda demet, 45 lira fiyatı. Yuvarlak davul fırın, 2 yıl garantili, 730 lira fiyatı. Hisar düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 350 lira fiyatı. Tuzluk ve biberlik, ikisi bir arada toplam 50 lira. Şarjlı kazak tüy temizleme makinesi, 75 lira. Duvar monteli raf, 210 lira fiyatı. 4 katlı sebzelik, 110 lira fiyatı. Şarjlı kazak tüy temizleme makinesi, 75 lira. Taç çelik tencere, 30 santim boyutunda, 240 lira fiyatı. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi 200 lira.
Üçlü servis tabağı seti, toplam 9 lira JPG. Laf 8'li saklama kabı takımı, toplam 35 lira. Parçacıklı ortopedik yastık, 70 lira. 4 kapaklı mutfak dolabı, 1299 lira fiyat. Makyaj çantası, 250 lira. Deterjan hazneli sünger fırça, 14 lira. Kar tanesi kolye, 180 lira fiyatı. Su geçirmez çantalı pazar arabası, 165 lira fiyatı. 4 parça kek seti, toplam 220 lira. Dipende orkide, 119 lira fiyatı. 6 parça kombi sahan seti, 315 lira. Ahşap standlı yağlık ve sirkelik, 135 lira. Döner başlıklı temizlik seti, 110 lira. Altılı kahve fincan takımı, 240 lira fiyatı. Oval konfeksiyon askılı, 120 lira fiyatı. Ahşap standlı yağlık ve sirkelik, 110 lira. Cepli uzun askılı çanta, 75 lira fiyatı. Alışveriş çantası, tanesi 2 lira. Kızartma tavası, 16 santim boyutunda, 80 lira. 6 adet kapitoneli ve fermuarlı yastık koruyucu alez, 150 lira. 3 parça bazlama tahtası seti, toplam 200 lira fiyatı. Kazaklı sıcak su torbası, 2 litre kapasiteli, 70 lira. Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 350 lira. Beşli saklama kabı seti, toplam 50 lira. Fakir çelik su ısıtıcı, 1.7 litre kapasiteli, 220 lira fiyatı.